Akşam saatlerinde Kilyos sahilinde karaya vuran cesedin kimliği belirlendi. Akif Karagöl. Akif Karagöl, 7 yıl önce ringde hayatını kaybeden şampiyon boksör Necdet Suphi Özer'in uzun yıllar antrenörlüğünü yapmış bir isim. Emniyetin ilk bulguları Karagöl'ün cinayete kurban gittiği yönünde.
Akif abi.
Akşama bir planın var mı sevgilim?
Hastanede olmam gerekiyor.
Hı. Ben de bu akşam birlikte maçı izleriz demiştim.
Ne maçı?
Haberin yok mu? Kafkas'ın maçı var bu akşam.
Öyle mi?
Ben güneşten dolayı görüştüğünüzü düşündüğüm için haberin vardır dedim ama.
Yo, haberim yoktu.
7 yıl sonra ringlere dönüyor. Tüm camia çalkalanıyor. Gerçi çok ara verdi, pek şansı yok ama yine de büyük mevzu tabii.
Tansel Bey.
Duman, rahatsız etme, sonra konuşuruz.
2 dakika gelebilirsiniz. Çok önemli.
Hayatım pardon, hemen dönerim.
Sıkıntı yok, bekliyorum.
Basına yansıdığına göre emniyet bu işin arkasını kurcalayacaktır Tansel Bey.
Ucu bize dokunmaz ama sen yine de tedbirini al. İşi bitiren çocuk da hazır olsun. Polis ulaşırsa kumar borcu yüzünden yaptım desin. Sen de gereken desteği verirsin.
Baş üstüne.
Duman. Bir daha Suna yanımdayken kıyamet kopsa gelip bölme. Sakın.
Peki Tansel Bey.
Suna?
Evet Barış. Evet. Tamam. Evet, not alıyorum. Tamam, söyle. Tamamdır. Akşam gelince ilgileneceğim ben. Görüşürüz.
Ne oldu? Bir yaramazlık yok değil mi?
Bir hastamın değerleri düşmüş de onun notunu aldım.
Alabilir miyim?
Tabii. Benimle beraberken başka şeylerle ilgilenmen hiç hoşuma gitmiyor doğrusu ama. Gel gör ki doktorsun. Birilerinin hayatı sana bağlı.
Madem sen akşam yoksun, o zaman ben de kalkayım şimdiden hastaneye gideyim.
Tamam, yok benim maça gitmem lazım. Yani o herifi ringde görmeye pek tahammül etmiyorum ama yapacak bir şey yok. Bütün camia beni arar.
Konuşuruz o zaman.
Görüşürüz.